Merhaba değerli izleyenler, Şırnak'ın e, Cizre ilçesinden yayınımıza devam ediyoruz. ESMAR Alışveriş Merkezi'ndeyiz bugün ve yanımızda genç girişimci bayanlarımızla beraberiz. Şimdi onları tanıyacağız kısaca. Gerçekten inanılmaz çok gençler ve e, çok güzel bir yer açmışlar, işletiyorlar ailecek. E, öncelikle buranın kurucusu Ayşe Hanım e, ve Aynur Hanım e, bugünkü konuğumuz. Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba.
<laughs> Nasılsınız? Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İyi, sağ olun. Ben Ayşe Ateş, soyadım Ateş.
Hı hı.
Burası, buranın e, müdürüyüm. Şimdi burayı birlikte ailecek açtık.
Hı hı. Evet.
E,
E, ne zamandır e, buradayız? Ne kadar oldu açalı?
altı ay oldu açalım.
altı ay oldu ve aile şirketi değil mi?
Evet. Aile şirketi hep beraber böyle açtık.
Evet. Hı hı. Harika.
Zevkle.
Evet, evet, çok güzel gerçekten. Peki Aynur Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Aynur. Üniversite mezunuyum zaten. Buranın muhasebesine bakıyorum ben de.
Hı hı.
Yaklaşık altı aydır hep beraber aile şirketi olarak e, marketimizi kurduk ve çalıştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, çok güzel. Siz de ailedensiniz zaten. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet, harika. Peki Ayşe Hanım, e, ESMAR e, Alışveriş Merkezi olarak neler yapıyoruz? Oldukça geniş bir alan, çok güzel bir alan. Gerçekten burada harika bir yer e, kurmuşsunuz. Neler yapıyor burası? Ne gibi ürünleri barındırıyor?
Şarküteri bölümü var.
Hı hı.
Manav bölümümüz var. E, süt, süt ve ürünlerimiz var.
Hı hı.
Burası dört yüz yirmi metrekare şeklinde.
Hı hı.
Ee, oldukça geniş bir yer.
Evet.
Burayı güzel bir şekilde elemanlarımızla e, e, kuruyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki e, şarküteri bölümümüzde e, neler var? E, peki bunlarda nelere dikkat ediyoruz? Nerelerden temin ediyoruz? Günlük mü? Nasıl?
Genelde taze ürünler tercih ediyoruz. Belirli markalarımız, markaları da kullanıyoruz zaten elimizden geldiği kadar.
Aha.
Hani temizlik olarak da her gün zaten temizleniyor. Hijyen açısından da özellikle dikkat ediyoruz.
Aha.
Malum e, koronadan dolayı elimizden geldiği kadar her şeye dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Gördüğüm kadarıyla ünlü markalarla da çalışıyorsunuz zaten, değil mi?
Aha, evet, ünlü bayağı markalarla markaları da barındırıyoruz marketimizde.
Aha. Bu şekilde devam ediyor diyorsunuz.
Aha, evet.
Ee, peki e, stoklama mı çalışıyoruz? Nasıl, nerelerden temin ediyoruz? Genellikle Türkiye genelinden mi alıyoruz bu ürünlerimizi?
Genellikle raflık olarak çalışıyoruz.
Hı hı. Kaç personel var burada?
Yaklaşık beş kişiyiz.
Evet, peki, teşekkür ediyorum.
Hı hı. Rica ederim.
Evet Ayşe Hanım, e, gelecek plan ve projelerimiz var mı?
Ürün kapımızı daha çok genişleştirmek istiyoruz.
Aha, çok güzel, gerçekten harika. Ee, peki e, son olarak buradan değerli izleyicilerimize, müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Herkesi ESMAR Alışveriş Merkezimize bekliyoruz. Şırnak Cizre ilçesinde.
Hı hı.
Hmm, Burada hizmet veriyoruz.
Burada hizmet veriyoruz zaten. Evet, buradayız biz.
Buradayız biz.
Aha.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet Aynur Hanım, siz son olarak değerli izleyicilerimize ve müşterilerinize neler aktarmak istersiniz?
Şırnak'ın Cizre ilçesi ESMAR Market. Bütün müşterilerimizi buraya bekleriz. Hijyen ve kalite açısından çok iyi bir yer, bir market.
Hı hı.
Hepinizi bekliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz biz genç girişimciler olarak.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum.
Yine hoş geldiniz.
Sağ olun. Aha. Evet değerli izleyenler, Şırnak'ın Cizre ilçesinde bulunan ESMAR Alışveriş Merkezi'nden seslendik. İki genç girişimci bayanımızla beraber gerçekten inanılmaz güzel bir hizmette bulunuyorlar burada. Hijyenik bir ortamda ve bütün şarküteri olsun, diğer tüm ürünler olsun. Gerçekten ürün gamları da çok geniş. dört yüz yirmi metrekare alan üzerinde neredeyse. Ve bu ismi not etmenizi rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.